Başkan Beyoğlu, Diyarbakır Oto Galericiler Sitesi esnafıyla buluştu. Diyarbakır, Mardin Karayolu üzerinde bulunan Diyarbakır Oto Galericiler Sitesi'ni ziyaret ederek esnaflarla bir araya gelen Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, daha önce birçok kurum üzerinden yürüyen işlemleri tek başlık altında topladıklarını ve otuz bini aşan ruhsat ücretini de dört bin liraya kadar düşünerek esnaf dostu belediyecilik örneği ortaya koyduklarını söyledi. Beyoğlu, "Gayemiz bütün esnaflarımıza yardımcı olmaktır. Bu amaçla bütün işlemleri kolaylaştırdık, ilçemizdeki tüm galerici esnafı için ruhsat ücretini de dört bin liraya kadar düşürdük. Belediyeye davet ediyoruz, bir ay içerisinde bu işi beraber çözelim," dedi. Önce taleplerini dinledi, sonra esnafı sevindiren açıklamalar yaptı. Diyarbakır, Mardin Karayolu üzerinde bulunan elli yedi işyerinden oluşan Diyarbakır Oto Galericiler Sitesi'ni ziyaret eden AK Partili Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, esnafın sorun ve taleplerini dinleyerek incelemelerde bulundu. Esnafların taleplerini dinleyerek notlar alan Beyoğlu, belediyenin görev alanına giren hizmetleri en kısa zamanda kazandırarak diğer kurumların sorumluluğundaki sorunların çözümü için de gerekli görüşmeleri gerçekleştireceklerini dile getirdi. Esnafın huzur içerisinde çalışmasına önem verdiklerini belirten Beyoğlu, "Burada elli yedi esnafımız var. Sadece on bir işyerinin ruhsatı var. Biz diğer işyerlerinin de ruhsatlandırılmasını istiyoruz. Ticaret ve Sanayi Bakanlığı'nın bu konuda yönetmeliği var. otuz bir Temmuz'dan sonra yetki belgesi olmayanların internetten satış yapması, ilan vermesi dahi yasaklanacak. Bizim bu konuda esnafımıza yönelik başlattığımız bir çalışma var. Daha önce birçok kurum üzerinden yürüyen işlemler vardı. Biz onu tek başlık altında birleştirdik. Kurumları tek tek dolaşmak yerine hepsini belediye çatısı altında çözüyoruz. Ruhsat ücretinden tüm işlemlere kadar her alanda belediyecilikte milat olan kolaylıklar sağlıyoruz," dedi. Bizim anlayışımızda esnafı cezalandırmak değil, güçlendirmek vardır. Kimsenin ceza almasını istemediklerini anlatan Beyoğlu, bu yüzden iki Nisan tarihine kadar esnafa süre verdiklerini söyledi. Beyoğlu, "Ne siz üzülün, ne biz ceza vermek zorunda kalalım. Bu iş için istenen rakamları biliyorsunuz. Biz esnafımızın bu dönemde bu yükün altına sokmak istemedik. Yer değiştirme için ücreti kaldırdık. Ruhsatlandırma ve belge için tüm işlemler için ücreti dört bin liraya kadar düşürdük. Huzur içerisinde çalışmanızı istiyoruz. Belediyemize gelin, bir ay içerisinde bu işi beraber çözelim.
Bizim anlayışımızda karşılıklı anlayışta sorun çözmek vardır. Kimseye ceza vermek gibi derdimiz yok. Bize iletmiş olduğunuz bütün sorunları inşallah en kısa zamanda çözüme kavuşturacağız. Başka kurumların alanına giren sorun ve talepleri de bizzat ben şehrimizdeki kurumlar üzerinden takipçisi olacağım. Bize olan güveniniz için çok teşekkür ediyoruz, ifadelerini kullandı. Diyarbakır Oto Galericiler Sitesi Başkanı İdris Yıldız, çözüm odaklı yaklaşımından dolayı Başkan Beyoğlu'na teşekkür ederek en kısa zamanda ruhsatlandırma çalışmalarını tamamlayacaklarını kaydetti.